Hop, ne yapıyoruz be ya? Gene köyümüzü kazıyoruz hocam. Ananı sikeyim. Mükemmel yerde dolaşıyorum. Ya. Ananı sikeyim. Hoş hoş.
Ben çiçeğe de dönüşebiliyorum. Ben de çiçeğe dönüşüyorum.
Huya. Tuvalet kağıdı. <laughs> Şimdi kazacağız. Çarmı öyle işin ağzına ya. Ulan hem kamerayı sürüyorum hem de bir yere kazıyorum ya. Yemin ediyorum başlayacağım ha. Siktir. Ananı sikeyim, vallahi bastım. Ya hocam abone olmayı unutmayın. Vallahi billahi de. Allah'ın belası ya. Ne oluyor amına koyayım ya? Uya! Siz görüyor musunuz? Ben şu anda göremiyorum. Hava güneşli çünkü. Sıçarım ağzına ya. Neyse devam edelim. O ne lan? Ben Japon şimdi kuru bir yere kazalım. Batırdım ben. Haya. Huya. Huya. Kuya. Suya. Sunun anı. Ya havanın eseceği şey sıçayım. Tuvalet kağıdından da anlayabiliyorsunuz zaten. Neyse biz gezerken zaten onu milyon kere anlayacaksınız. Abi. Şu anda hava var orada. Ya hocam, videoları yapanlar daha çok abone kazanıyor. Ama ben bok kazanırım, eminim buna. Ya çünkü aynı olmama rağmen bile yani kazıyorum mazıyorum. Müzik yapmayı bilmiyorum ama bence daha iyi. Umarım şu anda tek gelen şey şu değildir. Umarım değildir.
Hoca. Bu videoya yüz like gelirse hocam sizlerle birlikte her şeyi iş detaylı şekilde gö- göstereceğiz. yüz like gelsin de şunu kırayım ben. Hatta birazcık daha yükseltelim. Gelirse yüz on like tam olarak bunu kıracağız. Bunu. Şu anda görüyorsunuz zaten. Bunu kıracağız. Hadi bakalım, inşallah gelir. Ben de eğlenmiş olurum hocam. Sıçarım ağzına ya. Gölgeye geçecek. Şuraya kazak. Neyse. Çok da işin bokuna çıkarmaya gerek yok. Ay bunlar bok mu yapmış? Bu ne böyle? Abi birkaç like gelirse şunlardan yapacağım. Ee, bunları el bombası gibi patlatacağım. Buradan bu sefer yüksek bir sayı koyacağım. Abi dört bin like gelirse çılgın şeyler yapacağım. Şu elimdekiyle.
Altını çekin.
Yani. O ne lan? <laughs> Ömer ya. Tam bir öt.
Are you sorry fast?
Oğlum vi- video yapıyorum, çekil lan. İstersen sen de katılabilirsin videoya.
Ve ve
Yok piç.
ve ve cadı demek.
Abi odunu kırdı. Abi odun Allah'ın rahmetine kavuştu lan.
Senin de elinde bir şey var. Senin de elinde böyle bir şey varmış.
Bok.
Al fil gibi.
Ya.
Sen bunu fil gibi kullandığında istediğin gerçekleşiyor.
Değil. Abi ben en çok buraları kazıyım. Çünkü benim de sizi görmem lazım.
Oha!
Neyse.
Evet!
Birazdan sonuna geliyoruz videonun. O yüzden görüşürüz. Hadi bay bay.